Modeling toolbar'ını anlattıktan sonra arkadaşlar üç boyutlu tasarıma devam ediyoruz. E, yapmış olduğumuz katı modellemelerin e, düzenlenmesiyle ilgili e, bugün e, çalışmalar yapacağız. Bunun için e, Solid Edit dediğimiz katı düzenle e, butonumuzu, e, toolbar'ımızı çağırmak istiyorum. E, herhangi bir butonda sağ tıkladığımızda arkadaşlar açılan toolbar listemizde aşağıya doğru indiğimizde Solid Editing. Burada e, katı düzenleme toolbar'ımız karşımıza geliyor. Bakın daha önce modeling'de karşımıza gelen birleştirme, e, union, subtract, e, çıkarma, e, kesimini alma butonları burada da mevcut. Çünkü önemli butonlar. Peki başka katı düzenleme toolbarında neler karşımıza çıkıyor arkadaşlar? Solid Editing, Union, Subtract, Intersect dediğimiz birleştirme, kesim, birbirinden çıkarma ve kesimini alma. Extrude face dediğimiz arkadaşlar face'i yani yüzeyi yükseltme, e, kalınlık verme şeklinde. E, Move face e, yüzeyi taşıma. E, offset face yüzeyi offsetleme şeklinde arkadaşlar. Burada bizim için önemli olduğunu düşündüğümüz e, fillet edges yani kenarların filletlenmesi, e, kenarların yumuşatılması. Chamfer edges arkadaşlar kenarların pahlatılması, üç boyutlu objelerde kenarların pahlatılması. Bir sonraki copy edges yani kenarın kopyalanması. Bu da önemli bir buton arkadaşlar bizim için. Burada deneyelim. E, fillet edges ile başlayalım. Fillet edges çalıştırıyoruz arkadaşlar. Burada aynı e, normal filletlama yapar gibi F enter yani F enter R enter yapıyorduk. Hemen fillet edge çalıştırdıktan sonra arkadaşlar hemen ne yapacağız? R enter yapacağız. Yarıçapını hemen verdik. Yarıçapını hemen girmek istiyoruz. Bunun için yüz birimlik bir yarıçap giriyorum arkadaşlar. Daha sonra bakın direkt yapılmasını istediği yüzeyi seçiyorum. Bakın şu yüzeyde seçtiğim anda hemen bir şekil değişikliği oldu. Sağ tıklayıp Enter yaptığımda arkadaşlar ve son olarak tekrar komuta Enter tuşladığımda bakın ne oldu? Bu kenar şöyle Shift mouse'un tekerleğiyle şu şekilde kenarı yumuşattığımızı görüyoruz arkadaşlar. Biraz daha belirgin yapabiliriz bunu. Yani yarıçapı büyüterek. C T R L Z ile geri alıyorum arkadaşlar şu şekilde. C T R L Z ile geri aldım. Tekrar diyorum. Face R Enter arkadaşlar. üç yüz yapalım bu sefer. Seçiyorum. Bakın hemen sağ tıkladım. Enter yaptım. İşim bitti. Enter yaptım.
Shift tekerlekle şu şekilde kaydırdığımızda çok belirgin bir düzeltme oldu arkadaşlar. Peki. Örneğin bu aynı fillet e, düzeltme işini e, yine bu kenarda chamfer yapalım. Tabii chamfer için ne olacak? İki tane ölçü gireceğiz. Chamfer butonuna tıkladım. D enter yaptım arkadaşlar. Birincisi iki yüz, ikincisi iki yüz. Şu şekilde bakın seçtim. Sağ tıkladım. Enter yaptım. Tekrar enter yaptım. Son artık komutu tek, e, onaylamış oldum. Son hareketle arkadaşlar. Şu şekilde bakın şöyle. Şu şekilde bakın kenarı pahladık arkadaşlar. Sivriliğini aldık. Peki burada daha önce modellediğimiz bir e, şu son yaptığım işi geri alıyorum. Daha önce modellediğimiz bir bardağımız vardı arkadaşlar. Bu bardağın şu kenarlarının sert olduğunu e, görüyoruz. Hemen burada fillet edge kullanarak arkadaşlar, yani kenarları pahlama, kenarları yumuşatma butonumuzu kullanarak arkadaşlar seçiyorum. Hemen yarıçap R enter gireceğim. E, buranın yarıçapını örneğin e, elli verelim başlangıç olarak, sonra değiştiririz duruma göre. Bakın dış yüzeyi seçiyorum arkadaşlar. Seçtim. Sağ tıkladım. Enter yaptım. Bakın düzeltme işlemi oldu. Tekrar enter yaptım. Biraz küçük geldi. Biraz daha belirgin yapalım. C T R L Z yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Fillet Edge tıkladım arkadaşlar. R enter. Örneğin bu sefer yüz elli yapalım. yüz elli yapalım. Seçtim. Kenarı. Sağ tıkladım. Enter yaptım arkadaşlar. Bakın kenarı tekrar enter yaptım. Shift tekerlekle dolaşıyorum. Bakın kenarı sivri olan bardağımızın artık daha e, pürüzsüz, daha e, tertemiz bir yüzeye sahip olduğunu görüyoruz. Şu şekilde kenar yüz birim e, filletleyerek arkadaşlar yumuşatmış, pürüzsüzlendirmiş hale getirdik. Şimdi dış tarafını yaptık. Bir de iç tarafını deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Fillet Edge tıkladım. R Enter yaptım arkadaşlar. Yine yüz birimlik bir yarıçap veriyorum. İç kenarı seçtim arkadaşlar. Sağ tıkladım. Enter yaptığımda şu şekilde bakın tabi e, yarıçaplar e, çok büyük olduğu için e, birbirine kesme yaptı. Bunun için tekrardan biraz daha küçülterek şu şekilde geri alıyorum. Son yaptığımı da geri alıyorum arkadaşlar. Şunları elli elli yaparak, yani face edge kenarını re-enter elli şu şekilde Enter yaptım bakın arkadaşlar. Son olarak Enter yaptım. Son komutu tekrarladım. Onayladım. Tekrardan F Enter yaptım. R Enter yaptım arkadaşlar. Fillet Edge butonuna tıkladım. R Enter yaptım. Tekrardan elli yaptım. Şimdi içeriye dokunuyorum bakın. Seçtim. Sağ tıkladım. Bakın şu şekilde Enter yaptığımda burada e, dikkat edilmesi gereken olay arkadaşlar şudur. Verilen yarıçap, e, verilen yarıçap objeden büyük olmamalı. Objeden büyük olduğunda veya obje çok küçük olduğunda e, bu filletlama, yani kenarın yumuşatılması e, olayının yarıçapını iyi ayarlamakta fayda var arkadaşlar. Şu şekilde bakın bardağımızın o sert görüntüsü gitmiş oldu. Peki şimdi e, örneğin bir de şuraya chamfer verelim arkadaşlar. Şu yüzeye. E, hangi yüzeye verelim? Şuraya verelim. Bilindik objeler olsun. E, tekrar edelim hızlı bir şekilde. Chamfer için arkadaşlar D enter yapıyoruz. E, üç yüz üç yüz iki tane mesafe girdim. Şu kenara seçtim. Sağ tıkladım. Enter yaptım. Kenarımız şu şekilde hazır arkadaşlar. Pahlanmış bir şekilde. Ee, bazı durumlarda arkadaşlar şu yüzeyde bir sonraki komutumuz copy edge, yani kenarın kopyalanması. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, üç boyutlu objeler modellediğimizde arkadaşlar e, bazen kenarların e, aynısından e, elimizde olması gerekiyor. Bunun için e, bu copy edge kullanabiliriz. Yani kenarın kopyalaması. Seçtim arkadaşlar. Bakın şu şekilde seçtim. Sağ tıkladım. Bakın kenar kopyalandı arkadaşlar şu şekilde. Bakın. Kenarımız kopyalandı. Yani tekrar edelim. Copy seçtim. Sağ tıkladım. Enter yaptım arkadaşlar. Taban noktası istiyor benden. Taban noktası burası arkadaşlar. İkinci noktam burası arkadaşlar şu şekilde. Bakın. Ee, objemizin aynısından bakın. Objemizin aynısından buraya kopyalamış olduk. Tabii şu şekilde de e, yapabiliriz. Face Edge, e, Copy Edge dedik arkadaşlar. Geldik kenarımızı, e, köşemizi seçtik. Sağ tıkladık. Enter yaptık. İki noktayı da birinci nokta burası, ikinci noktası burası dediğimizde bakın ne yaptı? Üstüne şu şekilde e, objemizi kopyalamış olduk. Yani bunu şöyle söyleyeyim. E, şu kenardan bana lazım oldu. Örnek veriyorum. Tekrardan seçtim bakın burayı. Kö- köşeyi seçtim. Sağ tıkladım. Enter yaptım. Birinci nokta, ikinci nokta. Bakın bu şekilde hazır. Tekrardan seçtim şu kenarı. Sağ tıkladım. Enter yaptım arkadaşlar. Birinci nokta, ikinci nokta şu şekilde hazır. Tekrardan Seçtim, sağ tıkladım, enter yaptım arkadaşlar. Şöyle birinci nokta, ikinci nokta bu şekilde hazır. Tekrardan bu kenarı verdim arkadaşlar, bakın. Seçtim, sağ tıkladım, enter yaptım. Birinci nokta, ikinci nokta şu şekilde enter yaptığımda bakın şu arkadaki üç boyutlu nesneyi sildiğimde bakın kenarını kopyalamış ve kenarını çıkarmış olduk arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videoda e, render e, özelliklerinin ayarlanması ve e, yüzeyin pürüzsüzlendirilmesi dediğimiz e, smooth e, butonumuz var arkadaşlar. Smooth özelliğimiz var. E, bu bardağın, örneğin bardağın üzerindeki şu e, ağ örgüsünün, bakın şu an görmüş olduğunuz şu ağ örgüsünün e, yumuşatılması, düzenlenmesi ile ilgili e, videolara devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.